Merhabalar, ben Selin Şen. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonundaki Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'nda uzman olarak çalışıyorum. E, Likya Kaş Su Altı Sanat Müzesi e, projesinin izleme uzmanıyım. Bu projeyle birlikte Kaş'a yeni bir dalış rotası kazandırmak ve su altında da yeni bir ekosistem oluşmasına katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Projemizin e, son aylarına girdik. E, bugüne kadar birçok kurumun ortaklığında ve e, işbirliğiyle güzel bir çalışma yaptık. İnşallah bundan sonra da güzel sonuçlar alacağız.
Merhabalar. Ee, Baka, Kaş Kaymakamlığı ve Kaş Belediyesi'nin ortak yürüttüğü Sualtı Likya Sanat Parkı'nın e, yapım aşamasındayız. Dördüncü gün, dördüncü gün çalışmalarımız devam etmekte. Amforaların büyük kısmı olan üç yüze yakın amforayı şu an aşağıya indirdik. Bu bölge zaten dalış aktivitesi olarak kendini ispatlamış bir bölgeydi. Fakat dünyada be-, benzerlerinin çok az nadir olduğu bir projede tekrar bir dalış bölgesi kazandırmak amacıyla yapılmakta. Yaklaşık e, sayı vermek gerekirse yılda binin üzerinde sadece bu bölgeye dalıcı beklenmekte. Hem Kaş'ın hem Türk turizminin hızlanması hedeflenmekte. Bütün çalışmalar şu an iyi gitmekte. Son heykel kısımları birkaç gün içinde indirilip yedi sekiz günde projeyi tamamlamak hedefindeyiz. Bütün dalış severleri, dalıcıları Kaş'a bunları görmek için beklemekteyiz.